Sevgili A B D Post izleyicileri, bugün çok önemli bir konuk ağırlıyorum. Kaza ve yaralanma avukatlığı yapan sevgili Helen Gülgün Bükülmez yanımda. Kendisi Amerika genelinde en tecrübeli, bu konuda en tecrübeli olan avukat. Hoş geldiniz Helen Hanım.
Çok teşekkürler zamanınız için.
Ee, çok ilginç bir hikayeniz var. Ee, özellikle sizi bu başarı hikayeleri kategorisinde yer almanızı çok istedim. Ee, biraz bahseder misiniz? Amerika'ya ne zaman geldiniz? Neden böyle bir karar aldınız? Amerika hikayeniz, serüveniniz nasıl gelişti?
Çok teşekkürler. Öncelikle her göçmen gibi daha iyi bir yaşam için Amerika'ya gelmek istedim. Bundan yirmi üç yıl önce, hatta üç Ağustos'ta yirmi üç yılı dolduracağız. Öncelikle Uludağ İşletme Fakültesinden mezun olduktan sonra Amerika'ya Amerikan İngilizcesini öğrenmek ve belki de M B A yapıp daha sonra Türkiye'ye dönmek için geldim.
Hı.
Ama buraya geldikten sonra anladım ki böyle altı ayda, sekiz ayda İngilizce benim istediğim gibi hakikaten öğrenilmiyor. Çok iyi araştırma yapmak, akıcı konuşmak, buranın yerlisi gibi iletişim kurmak isterseniz altı sekiz ayda bu öğrenilmiyor. En azından benim için öyleydi.
Doğru.
Dedim ki bir üniversite daha okuyayım burada ve siyaset bilimiyle psikolojinin birleştiği bir alan seçtim. Dersleri almaya başladıktan sonra iki yıl falan geçti. Farkına vardım ki yasal sistem Amerika Birleşik Devletleri'nde çok farklı. İngiltere'ye dayanıyor özü, jüri sistemine bağlı, hakim değil halk karar veriyor. Ee, ve bu beni çok etkiledi. Hem kadın hakları konusunda, insan hakları konusunda, başkasının ihmali sebebiyle bir e, zarar gördüğünüz zaman e, neler olabileceği, adalet seçenekleri ve alternatifleri çok etkiledi beni. Ve düşünmeye başladım. Dedim ki henüz çok yeniyim burada, genç bir anneyim. Ee, çok daha güzel bir gelecek istiyorum. Annemi, babamı e, benimle gurur duysunlar istiyorum. Ne yapabilirim? Ve yüreğimdeki bu adalet hissini nasıl gerçeğe dönüştürebilirim diye düşündüm. Ee, ve dedim ki ben acaba burada avukat olabilir miyim? Baktım burada avukat olmak çok farklı. Liseden sonra avukat olamıyorsunuz.
Oo.
Ee, <laughs> Tabii ilk önce liseyi bitirdiğiniz zaman üniversite sınavlarına giriyorsunuz.
Biraz bahseder misiniz ondan?
İlk lisans programınız farklı bir şey olmak zorunda. Yani tarih olabilir, politika olabilir.
Hmm.
Dört yıllık üniversite bitirmeden hukuk fakültesine başvurma yapamıyorsunuz.
Çok ilginç.
Çok farklı bir sistem. Önce bir L S A T dedikleri sınavı var. Tamamen mantık sınavı.
Ee, ve bunu alıp iyi bir puan aldıktan sonra o da yetmiyor. Tam bir dosya oluşturmak zorundasınız. Ne zorluklardan geçtiniz, ne mücadeleler verdiniz, ne başarılarınız ya da yenilgileriniz var. Neden hukuk okumak istiyorsunuz? Hukuk okuduktan sonra ne yapmak istiyorsunuz gibi. Ee, ve iki okuldan e, kabul aldım ki İngilizcem hala çok rahat değilim. <laughs> Aynı zamanda her şeyi böyle çok şahaneyim, çok özelim diye lanse etmek istemiyorum çünkü gerçekçi değil. L S A T'i iki defa almak zorunda kaldım.
Oo.
Ee, İlkinde yeterli puan alamadım. İngilizcem yok. Mantık problemleri İngilizcenin de üstünde bir şey.
Oo.
Ee, düşünsenize yani e, İngilizceniz bile yokken size diyorlar ki Ali bu odaya girdi, Ahmet bu odaya girdi. O zaman Arzu nerede? Yani mantık problemlerinden bahsediyorlar. İngilizce az kalıyor. <laughs>
<laughs> Yani galiba bir e, baro sınavına giren bir Türk'le de görüşmüştüm. O da böyle anlatmıştı. O baro sınavlarında da karma karışık problemler soruyorlar, değil mi?
Kesinlikle. Baro sınavı daha çok yasal e, süreçlerle alakalı ama bu L S A T hazırlık tamamen mantık.
Oh.
Yani zihniniz takip edebiliyor mu gibilerinden.
Yani gerçekten buradaki hukuk sistemi demek ki öyle bir eleme sisteminden geçiyor ki siz bu işe gerçekten uygun musunuz? Ee, Hem ruhen hem kafa olarak uygun musunuz? Onu elimine ediyor. Çok güzel bir sistem bence.
Çok değerli bir tespit çünkü e, mantıklı düşünebiliyor musunuz? E, detayları görebiliyor musunuz?
Evet, evet.
E, jüriyi tanıyabilecek misiniz? İnsan ilişkileriniz nasıl? Ve o L S A T e, hakikaten baro sınavından daha zor bir sınav.
Hmm,
Çünkü bilgiyi bilgiyi test etmiyor. Bilgiyi ezberlersiniz, değil mi?
doğru.
Ama analitik düşünmeyi test ettiği için <laughs>
O ona sahip değilseniz öğrenmeniz evet çok zor.
ya da pratik yapmanız gerekiyor çok. O yüzden ben her zaman diyorum genç arkadaşlarımız varsa dinleyen, başarılı insanları gördüğümüz zaman zannediyoruz ki onlarda bir mükemmellik var. Ya öyle doğmuşlar, ya anneleri babaları öyle, zenginler, şanslılar falan, öyle bir şey yok. Kesinlikle. Az da olsa varsa benim haberim yok. Ama asıl önemli olan kararlılık. Ben o L S A T'i beş defa da geçemesem beş defa da alacaktım.
Girerdiniz. Bravo.
Birincisinde e, istediğim puanı alamadım. İkincisinde tekrar almak zorunda. Tabii ağlıyorsunuz, umutsuzluğa düşüyorsunuz. Hep bu sürecin bir parçası ama kararlılık. Ben bunu yapacağım. Ve on defa da olmak zorunda kalsa yapacağım kararlılığı.
Bravo.
Neyse ki iki, ikincisinde e, istediğim puanı aldım.
Çok şükür.
Ve e, çok iyi hatırlıyorum. L S A T bir de essay tarafı vardır. Kompozisyon yazıyorsunuz. Yani daha yüksek bir anlamda anlayalım onu. Neden avukat olmak istiyorsunuz?
Essay dedikleri galiba, değil mi?
Evet.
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 Kendi burada onu çok seviyorum. Hani üniversite öğrencileri de öyle bir işe başvuru yaparken diyorlar hani siz bu işi neden hani diğerlerinden beni ayıran şey nedir?
Evet.
Onu ispat etmeniz gerekiyor.
Evet. Evet, kesinlikle. Ve e, bütün bu süreç tamamlandıktan sonra e, Hukuk fakültesine başladım. Üç farklı sözlükle çalışıyorum. Türkçeden İngilizceye, İngilizceden İngilizceye, İngilizceden Black Law Dictionary dediğimiz yasal İngilizceye.
Oo, evet, hukuki terimler. <laughs> Yani ye-, ye-, dili yeni öğrenmeye başlayan biri için çok zorlu süreç gerçekten.
Evet. Çok zorlu ama aynı zamanda çok da güzel bir süreç. Neden? Merak ediyorsanız, mesela her dosyayı okuduğumuzda torts diyoruz mesela.
Doğru.
Bu başkalarının ihmali sonucu yaşadığınız zararların karşılığındaki tazminat konuları ya da contracts, anlaşmalar konuları. Her dosyayı okuduğumda merakla okuyorum. Çünkü biliyorum ki burada öyle bir sistem var ki adalet var.
Evet.
Mükemmel değil, var.
Doğru.
Bu da çok güzel bir şeydi. Sonra dedim ki biliyorsunuz bizim zihin yapımız, bir de üstünü okumak lazım. Onun üstünü de Global Arbitration Law and Practice, yani e, uluslararası anlaşmalar üzerine yaptım. E, ama daha önce de konuştuğumuz gibi üçüncü sınıftayken facia gibi bir kaza yaşadık. E, trafik kazası.
Ondan evet. Onu yani bu bir başarı hikayesi olduğu için sizin için sakıncası yoksa izleyenlere anlatmanızı istiyorum biraz.
Ya. Tabii ki, tabii ki e, severek. E, tabii çok zorlu bir zamandı. Resmen facia gibi bir kazaydı. E,
Burada kaçıncı yılınızdı bu?
e, Hukuk Fakültesi'nin üçüncü yılı, yani e, iki bin sekiz falan diyelim, iki bin birden işte dokuz yıl falan olmuş.
Dokuzuncu yıl.
E, beş altı yanlış hesaplıyor olabilirim ama ya beşten dokuza kadar düşünün. beş ya da dokuz yıl gibi arasında.
Hı hı.
E, ve bu kazadan sonra e, çok ciddi yaralanmalarımız oldu.
Bu arada siz bekar bir anne olarak buraya geldiniz.
Evet, bekar, yapayalnız.
Çok ciddi kararlar, hani, e, hani o kısmını atladık.
<laughs>
Eş boşanıp küçük bebeğinizi alıp buraya geldiniz.
Evet, evet, evet,
Sıfırdan İngilizce öğrendiniz.
evet.
Sıfırdan hukuk eğitimi aldınız. E, böyle bir savaşın içindeyken ve böyle bir ağır kaza geçiriyorsunuz çocuğunuzla birlikte.
Kaza. Evet. Ve oğlumun e, o çok daha ciddi yaralandı. Yaşayacak mıyız, ölecek miyiz bilmediğimiz iki hafta yaşadık. Anneliğin öyle bir güzelliği var ki Allah bana öyle bir güç vermiş ki aslında benim kendinden geçmiş, bayılmış, e, yoğun bakımında olması, olmam gereken bir dönemde gerekirken e, oğlum yaşayacak mı diye iki hafta ayık kalmışım.
Bilincinizin kapalı olması gereken... Hmm.
E, doktorlarla konuşmaya çalışıyorum her gün. Kendi ağrılarımı unutuyorum. Doktorun bana e, tamam köşeyi döndük, oğlun yaşayacak dediği zaman bilincimi kaybetmişim.
Ay, tüylerim şu an diken diken oldu gerçekten.
Ah, çok çok zorlu zamanlardı.
Çok geçmiş olsun.
O zamanlarda anladım ki Göçmensiniz, gurbettesiniz. Sizi seven insanlar çok çok uzaklarda. Hem fiziksel olarak hem finansal olarak çok uzaklarda. Ve bir bakıyorsunuz ki öyle bir yalnızlık ki. Şimdi bana Mama Bear derler Amerika'da.
Evet, onu göstereceğim. <laughs>
<laughs> Mama Bear yani bir yavrusunu bir ayı çetinliğiyle, mücadelesiyle koruyan anne kavramıdır. Ve daha sonra biz iyileştiğimizde kendi kendime karar verdim. Dedim ki Allah beni hukuk fakültesine demek ki bu sebepten koymuş. Çünkü ben hep hukuk fakültesindeyken hocalarım sorardı ne yapmak istiyorsun bununla diye. Antitrust derdim. Yani rekabet hukuku üzerine. Onu da işletme hocam Yılmaz Arslan Uludağ Üniversitesi'nde bize öğrettiği için, aklımda kaldığı için derdim. Ama Allah öyle bir şey yaşattı ki bir kaza geçirdikten sonra özellikle gurbette bunun yalnızlığını, çaresizliğini, mücadelesini kendi başıma yapmak zorunda kaldığım için bunun peşinden gitmek istedim. Dedim ki ben işte bunu yapmak istiyorum ama henüz ne yapmak istediğimi de bilmiyorum.
Kaza ve yaralanma davaları.
Yani bu konuda bu, bunun yalnızlığını yaşıyorum. Şey, mücadelesini yaşıyorum. İşte faturalar var ödenmesi gereken, karşı tarafın sigortası zorluk çıkarıyor. İşte sizin de suçunuz vardı diyor ki ben şoför değildim, biz yolcuyduk ikimiz de oğlumla.
Hmm.
Yani çok Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gurbet insanı olarak kaza geçirmek en büyük yalnızlık hikayesidir.
Çok doğru.
En büyük mücadeledir. Ve size biraz önce anlattığım gibi iki bin dokuzda mezun oldum hukuk fakültesinden. Amerika Birleşik Devletleri'nde hiç kimsenin hiç kimseyi işe almadığı bir dönemdir.
Kriz vardı değil mi?
<laughs> Kriz vardı.
Evet.
Hiçbir yerde iş bulamıyoruz. E ne yapacağım? Yani tek başıma bir anne olarak bir şeyler yapmak zorundayım. Ee, Bu defa dedim ki benim bildiğim ne iş var? Kendi immigration e, prosesimi yapmışım. Onu biliyorum. E, o zaman başkalarına yardımcı olayım. Bunu yapayım diye düşünüyorum. Yeni yeni iyileşiyoruz. Ee, Bir gün yürürken ama hiç, sürekli de hiç durmamak çok önemli. Evimde oturup ağlayıp kalsaydım bu fırsat da önüme çıkmazdı. Sürekli önünden yürüdüğüm bir hukuk firması var. Üstünde kocaman Injury Law Group yazıyor. Ben de o zamanlarda injury'ye şey olarak bakıyorum. Yani işte oh the tiger falan böyle ambulance chasers, hani ambulansların peşinden giden gibi.
Evet.
O, o fikir yapısından etkilenmişim televizyonlardan.
Hı hı.
Ee, içeriye gittim. Dedim ki immigration konusunda çalışmıyorsanız e, siz bana dosyalarınızı göndermek isterseniz benim de size çok güzel katkılarım olabilir diye ifade ettim. Resepsiyon kızın arkasında da ben bunu söylerken oranın bütün işletmenin sahibi duruyormuş.
Yani <laughs> yani oturup baktığınızda kötü olaylara bakarsanız hayatta, onlarda takılmayı seçerseniz orada kalıyorsunuz.
Süper. <laughs> Kader ağlarını örmüş.
Ama bu kötü olayın içinden Allah bana bir hediye gönderdi derseniz onu aramaya devam ediyorsunuz.
Çok güzel.
Ee, tabii yaşamda tecrübelerle bu öğrenilen bir şey. Ee, herkese de tavsiye ederim. Kötü bir şey geldiği zaman bunun içinde güzel bir şey var. Nedir diye merak etmek çok güzel bir şey.
Doğru.
Ee, içeriye giriyoruz ve oranın sahibi bana dedi ki konferans salonuna gelir misiniz? Konuşmak istiyorum dedi. Üzerimde de hiking, um, trekking kıyafetleri var. Öyle bir yani ceketle falan gitmemişim.
Eşofmanla çıktınız.
<laughs> Resmen.
<laughs>
Ee, oturduk, konuştuk. Kendimi tanıttım, kendisini tanıttı. O da Vietnam'dan çocuk olarak gelmiş bir göçmenmiş. Ve e, çok çalışmak e, gibi bir hediyesi verilmiş Tanrı tarafından. Benim de öyle var. Çiftçi kızı olduğum için çok çalışmayı çok severim. E, bana dedi ki ben dedi senden çok etkilendim bu tarzından dedi. E, immigration davalarını tabii ki sana göndeririz dedi ama ben seni işe almak istiyorum dedi. Şu anda alamam. Ekonomi çok bozuk, işten çıkarıyoruz dedi. Ama sen gelirsen ben sana jüri davaları konusunda bütün bildiklerimi öğreteceğim. Kazandığın tüm dosyalardan da yüzde vereceğim dedi.
Ay çok güzel. <laughs> Siz tabii <laughs> havalarda uçarak.
Ben inanamadım yani gerçek mi, hani biri, biri dalga mı geçti falan diye düşünüyorum. Ee, ve e, Kelly ile hala o zamanlar patronumdu. Ee, yıllarca birlikte çalıştık, birlikte öğrendik. O bana çok şeyler öğretti. Ben de onun için çok çalıştım. Ee, şimdi de ortağım oldu.
Ne kadar güzel. Yani hep bu e, kaza ve yaralanma üzerine mi?
Evet, kaza ve yaralanma. Yani e, şu anda on beş yılı aşkındır e, tamamen kaza ve yaralanma üzerine çalışıyorum.
Ve şu an Amerika'nın en iyileri arasındasınız hukuk bürosu olarak.
Estağfurullah.
En tecrübeli diyelim.
Çok çalışıyoruz. E, Yani e, tecrübe...
Tuttuğunuzu koparıyorsunuz <laughs> gerçekten.
<laughs>
Hiçbir müvekkil eli boş dönmüyor.
E, Yani şöyle, her dosya çok farklı.
Hı hı.
Hiçbiri birbirine benzemiyor. E, Benim en çok gurur duyduğum şey, e, o zaman Türkçeyi bile, e, İngilizceyi bile doğru dürüst konuşamayan bir insanın, bir annenin, e, bir kadının,
Yalnız bir annenin. O çok önemli. Burada hiçbir tanıdığınız yok, değil mi?
yani tanıdıklarım var ama bir yere kadar o, o da.
Tabii.
Kimse, kimseden bir şey istemeye alışık bir insan değilim zaten.
Da değil. Mali, maddi manevi kimse destek olamıyor.
Evet.
Ee, küçücük bir çocukla buraya tek başınıza geliyorsunuz.
Evet. Evet.
Hiç İngilizce bilmeden.
Evet.
Belli ki hani çok da paranız da yok.
Ay, yok.
Yok. Hani dil öğreneyim derken eğitim alıp sıfırdan gerçekten Amerika'da böyle bir şey başarmanız ve hem de bir kadın olarak, Türk kadını olarak ben çok gurur duydum.
Evet. Evet. Çok teşekkürler. Hayat başarılar ve yenilgilerle dolu her gün.
Başarılı fikir yapısı pes etmeyen fikir yapısı. Yani hiç kimse, hiç kimse çıkıp da ben her gün doğru kararlar veriyorum, hiç yanılgı, yenilgi yaşamıyorum, ben müke- mükemmelim derse kesinlikle yalan olduğuna garanti verebilirim.
Öyle bir şey yok.
Ama başarılı fikir yapısı pes etmeyen, yenildikçe farklı yollar bulan, zorluklardan sürekli hediyeler çıkaran, kazadan bile hediyelerini gören fikir yapısı.
Evet, o yanınız çok hoşuma gitti. Ben biraz mesela üst üste, benim de biraz travmatiktir öyküm. Ama ben böyle çok takılıp kalan, niye, niye, niye? Buna çok takılıp böyle biraz çöken bir yapıdayımdır. Ama ben de hiç mücadeleyi de bırakmam. Bir şekilde söylenirim ama yoluma hep devam ederim. Ama sizin hani içinden böyle gerçekten ilahi güçlerle ilgili anlamlar çıkartmanız, doğru anlamlar çıkartmanız çok büyük avantaj olmuş. Sizden çok şey öğrendim. Şu an etkilendim. Gerçekten samimiyetle söylüyorum.
Rica ederim. Ama söylediğiniz çok samimi. Neden? Ee, hiç kimse hemen ben ders alıyorum, bir sonraki başarıya geçiyorum demesin yani.
Çok zor. Çok zor.
Oturup ağlıyorsunuz, korkuyorsunuz. Ben jürinin önüne çıktığımda hala korkarak çıkıyorum. Bunlar Amerikalı, tarihleri var, kültürleri var, ee, kendi önyargıları var.
Doğru.
Benim aksanım ne kadar olsa İngilizce'de var. Yani her zaman korkuyla çıkıyorum.
Mutlaka.
Korkunun elinden tutup ben seni bir yere götüreceğim diyorum.
Çok güzel. Bu e, çocuğunuzla hastanede ne kadar? İki hafta mı kaldınız?
İki ay.
İki ay kaldınız.
Oğlum hiçbir şekilde kıpırdamadan iki ay yatması gerekti ki kemikler doğal olarak kaynasın.
Pelvisi ayrıldı dediniz değil mi?
Pelvisi ayrıldı.
Çok ağır bir şey gerçekten.
Çok ağır. Evet.
Peki o süreçte sigortanız falan var mıydı?
Ah, her şeyi oradan öğrendim. Hatta bugün sizlerle bir sonraki segmentte paylaşmak üzere sigorta nasıl alınmalıdır diye birkaç öneri getirdim.
Mutlaka ikinci videoda izleyin.
Evet.
Burada Helen Hanım'ın başarı hikayesi ama diğerinde gerçekten kaza ve yaralanma anlarında Amerika'da neler yapılması gerektiğini detaylı şekilde anlatıyor olacağız. Lafınızı böldüm ama gerçekten çok etkileyici bir hikaye.
Yok, rica ederim. Ee, her adımda e, neleri ihmal ettiğimi her zaman öğrendim. Yani oğlumu e, biz hastanedeyken işte doktorlarla nasıl konuşulunca onları bizim takımımıza alabiliyoruz.
Hmm.
Hemşireler nasıl tavırlarla daha iyi bize bakım gösterebiliyor. Ee, nasıl kaza avukatı bulursam onlar en çok bize ilgi gösteriyor. Her biri bir ders niteliğindeydi.
Siz gerçekten hayatı okumayı çok iyi beceren, e, analitik zekaya sahip bir insansınız. Avukat olmanız da işte o e, eleme sisteminin, Amerika'daki eleme sisteminden geçmenizi sağlamış.
Belki de, belki de.
Çok güzel. Hatta ben şu an hani gençlere ne önerirsiniz bu alanı seçmek isteyenlere diye tavsiye, hani tavsiyelerinizi soracaktım ama siz bayağı bir <laughs> bahsettiniz. Onu bir toparlayalım isterseniz. Gerçekten nereden başlamalılar?
Ve karşılarına çıkan engellere karşı nasıl davranmalılar sizce?
Benim hikayem bana özgü. Ben çiftçi kızıyım. Çok çalışarak mutlu olan bir insanım. Çok az şeylerle mutlu olan bir insanım.
Evet.
Çok çok büyük şeyleri kazanabilen bir insanım. Başkasının başka bir geçmişi vardır. Ben öneri olarak herkes benim gibi yapsın demek istemiyorum. Çünkü herkesin bir e, yolu var.
Hı hı.
Diyorum ki yüreğinin sesini dinle. Ama komşunun değil. Bazen annenin babanın bile değil.
Doğru, doğru.
Ee, işte e, arabası olan, işte başarılı gözüken başka birisinin değil.
Değil.
Senin ağrın nereden geliyor? Senin hediyen orada.
Çok
Çocuğunu mu neredeyse kaybettin? Boşandın mı? Maddi zorluklar mı yaşadın? Sokaklarda mı kaldın? Bugün birçok insanımız Amerika'da evsiz. Aslında o zorluklar onlara bir hediye. Onlardan utanmayın. O, o zorluk sana bir hediye getirdi. Ne, nedir o hediye? Onu anlamaya çalışın.
doğru.
En sonunda başardığınız zaman geriye baktığınızda bunların hepsi anlamlı olacak. Şu anda kahroluyor olabilirsiniz ama ben diyorum ki yüreğinin sesini dinle çünkü Allah orada zaten.
Ay ben çok etkilendim şu an. Gerçekten hani farklı bir pencereden bakmamı sağladınız şu an. Hani kendi adıma söyleyebilirim. Peki şimdi şeyi merak ediyorum. Hani çocukluğumuzdan beri ben sinemaya çok meraklıyım ve e, mahkeme salonlarında geçen, hatta tek e, mekanlı filmler olur genelde onlar.
Yeah.
Mahkeme salonunda geçen filmleri aşırı severim.
Evet.
E, hep e, jürinin karşısına çıkar iki avukat, savcıyla avukat ikna etmeye çalışırlar.
Evet.
Şimdi e, siz burada bir Türk olarak, bir Türk kadını olarak bunu birebir yaşıyorsunuz. Biraz bahseder misiniz? İlk çıktığınızda neler hissettiniz? İngilizceniz hala tam değildi. <laughs>
Ah, biz kendimizin en büyük düşmanıyız. Bu her insan için geçerli.
Çok doğru.
Ben her zaman jürinin önüne çıkmadan önce kendime aynaya bakıyorum, bir şey söylüyorum. Kendinin önünden çekil.
Doğru. Çok güzel bir laf.
Çünkü varsayımlar yapıyoruz. İlk çıktığımda Kelly ile çalışırken, hatta o da benimle birlikteydi. İlk önce ona second chair olmuştum. Sonra artık kendi davalarım başlayınca o bana second chair olup biraz destek ver, yani uçana kadar.
Destek verdi. Çok güzel.
<laughs> Evet, yani çok uzun sürüyor.
Kendi kanatlarınızla.
Sadece onu öğrenme süreci bile altı yedi yıl.
Oh.
Yani gerçekten ben jüri avukatıyım demek en azından altı yedi yıl.
Oh.
Bu İngilizce öğrendikten, hukuku bitirdikten, baroyu geçtikten, stajınızı yaptıktan sonra. Ee, onun için sabır,
Ya altı yıllık bir tecrübe daha gerekiyor ekstra.
sabır yani tamamen sabıra bağlı bir şey. O yüzden kendimizin önünden çekilmek çok önemli.
Hmm.
Jürinin önüne çıkacağım zaman aynaya bakıyorum. Kendinin önünden çekil diyorum. Çünkü ilk çıktığımda jüri önüne demiştim ki bunlar benim aksanımı fark edecek. Ee, Ama ben öyle düşündüğüm için fark ettiler. Çünkü ben kendimin hep önüne e, takıldım.
Doğru. Doğru.
E, sonra e, artık fark ettim ki zihninizi eğitiyorsunuz. Diyorsunuz ki farz et ki onlar senin aksanına takılmayacaklar.
Takılmayacak.
Gittim, takılmadılar. Çünkü olaylara, onlara olay anlatmaya gelmişim, hikaye anlatmaya gelmişim, kaza anlatmaya gelmişim, yaralanma anlatmaya gelmişim, onlardan adalet istemeye gelmişim. Oraya odaklandığınız zaman kendiniz unutuyorsunuz aksanınız olduğunu. Siz unutunca onlar da unutuyor.
Çok doğru. Çok kesinlikle.
Yani e, çok güzel bir süreç. E, karar verme mekanizmasının halk olması çok değerli bir süreç. Tek bir hakim, hakim değil. Amerikan e, yasal sisteminde hakim, hakim hakemdir sadece.
Hmm.
İki tane takım düşünün: Fenerbahçe, Galatasaray. Hakem ortada, her iki tarafa kurallarını söylüyor. Ben yaralanan insanları temsil ediyorum. Karşımdaki avukat sigortayı temsil ediyor.
Avukat avukat mı oluyorsunuz?
Avukat Avuk, savcı sadece criminal, yani e, suç e, davalarına bakar.
Savcı avukat mı? Ha, criminal durumlar.
Biz civil, yani e, tazminat üzerine çalışıyoruz.
Ha, anladım. Yani siz şimdi e, jürili ma- mahkemelere çıkıyorsunuz. Burada ona e, juris doctor deniyor.
Evet.
Bu konuda son derece uzmanlaşmış ve hatta dediğim gibi çok iddialı kurumlardan birinin sahibi, ortağısınız. Hem de size ilk el, ata- el uzatan e, avukatla birlikte ortaksınız artık. E, hikayenizde başka eklemek istediğiniz unsur var mı? Mesela oğlunuz şu an ne yapıyor? Nasıl gelişti hikayeniz?
Ee, Biraz önce arada gördünüz siz de.
<laughs> Evet.
O küçük çocuk e, tam bir Türktür. E, <laughs> her anlamıyla.
Türkçe açtı telefonu. <laughs>
<laughs> E, ben hep endişe ettim. Dedim ki ben onu çok güzel bir sülaleden, işte kuzenleri, işte sokaklarda oynamalar falan kopardım, getirdim. Yabancı bir ülkeye, gurbete getirdim. Her şey çok değişti.
İyi mi ettim, kötü mü ettim?
Bilemiyorsunuz. Ve ben e, buraya geldikten sonra ders çalışmayı bıraktı, isyan. Bıraktı ve evet dokuz yaşında ve e, kırgınlığı, işte kültür şoku.
Çünkü dokuz yaşındaydı, onu belirtelim.
İngilizceyi çok çabuk öğrendi. altı ayda öğrendi.
Çünkü çocuk.
Çocuk. <laughs>
<laughs> Onlara hayranım o konuda.
Ee, ama ders çalışmayı bıraktı ve ben de önce panik oldum. Dedim ki yani bu çocuk ne olacak? Gurbetteyiz. Sonra kendi kendime düşündüm ki benim ailem çok baskı gösterdi bana lisede. Ben de lisede onlara layık olabilmek için kendimi resmen öldürdüm ders çalışarak.
Çok yüklendiniz.
Üniversiteye geldiğimde bıkmıştım artık.
Oo.
Dedim ki ben bu çocuğu ya- yalnız bırakacağım. Futbolu çok seviyor. Git futbol oyna. Dedim ki hatta bir gün ona istersen çöpçü ol. Amerika burası, fark etmez.
Aynen öyle.
<laughs>
Gerçekten öyle.
Ve
Ama bu kafaya gelebilen insan müthiş.
ama mecbur, hani e, Amerika'da bir laf var. E, you never know how strong you are Until being strong is the only choice you have. Yani ne kadar güçlü olduğunuzu, güçlü olmak tek alternatifiniz olmadan bilemiyorsunuz.
Doğru.
Bu çocuk da e, şahane bir çocuk. Çok şanslıyım, çok şükür hepimizin.
Allah bağışlasın.
E, liseyi bitirene kadar böyleydi. İlkokul son sınıfa geldi, ortaokul ve lise bitirene kadar ders çalışmıyor, okumuyor. Ben ona Cliff Notes alıyorum, özet kitaplar falan böyle. <laughs> Sınıfı geçsin diye. Ee, sonra lisede e, dedi ki ben antrenman olmak için okula gideceğim dedi. Çünkü futbolu çok seviyor. Fenerbahçe'si çok değerli.
Oho.
Ee, başladı dersleri almaya. Antrenman olmak için de personal trainer gibi.
Antrenör mü olacak?
Evet, antrenör.
Antrenör. <laughs> Anladım ben. <laughs> yirmi üç yıl İngilizce.
Antre- <laughs> Antrenör olmak için e, okula başladı. Kolejde böyle bir program var.
Çok güzel. Koçluk yapacak yani.
E, Şey, sağlık konusunda ilk müdahaleyi yapan e, alanda ilk müdahaleyi onlar yapıyor.
Hmm. Anladım. Spor sahalarında.
Evet. Dedi ki ben onu olacağım dedi.
Bravo.
Sonra başladı okuluna. İlk yılda biyoloji, kimya, basic öğretiyorlar. Biyoloji acayip ilgisini çekti.
Aa.
O da benim babamın yanında büyüdü. Ee, kereste, e, işte kereste işleri, işte marangozluk işleri ve çiftçilik yapıyoruz.
Hı hı.
Sürekli tahtaları alıp birleştiriyor, ediyor filan. Biyoloji dersinde çok ilgisini çeken şeyler oldu. Kimya. Bu çocuk tamamen yüz seksen derece değişti.
Müthiş ya.
Sonra da dedi ki madem ben bunu sağlık yapmak istiyorum, o zaman ben tıbba gideyim dedi. Tıbbı kazandı en üstünde.
Ay çok güzel hikaye. <laughs> Anne oğul gerçekten.
Ve tıbbı kazandıktan sonra da Amerika'da yüzde birin kazandığı orthopedic surgery, yani ortopedik cerrah kazandı.
Ortopedi cerrahi. Aa.
Şu anda da en üstlerinde resmen kereste gibi kemikleri alıp kesiyor, vidalarını takıyor. Yani düşünsenize, çiftçinin, kerestecinin torunu Amerika'nın en...
<laughs> Ortopedist en başarılı ortopedistler arasına girdi. Vallahi çok güzel bir hikaye.
Çok şükür, çok şükür.
Çok gerçekten, ama bence siz e, gerçekten hayatın mesajlarını belki hani kimisi için Allah'ın, kimisi için evrenin, kimisi için herkes başka bir şey yoruyor ama siz e, o mesajları doğru okuyup e, hep böyle tevekkül ettiğiniz için bence hayat size çok güzel.
Evet, Tanrı'nın her neyse. Evet. İnşallah, inşallah.
Ben şu an sizden çok etkilendim. Hatta şu an yolunda gitmeyen işlerim için böyle düşünmem gerektiği Allah da belki o yüzden karşıma çıkardı.
Hepimiz o yollardan geçtik. Hep, hepimiz birbirimiz için bir aracıyız. Messenger derler Amerika'da.
Çok doğru.
Yani ben buraya mesaj için gelmişimdir. Siz bana mesaj için gelmişsinizdir.
Doğru. Ama ben şu an öyle hissettim. Kalpten söylüyorum.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkürler. Benim çok güzel bir annem var. Çok olumlu, her zaman yüzü gülen, çok başarılı, çok sabırlı bir annem var.
Süper.
Onun genlerinden babamın çok çalışkan olması, hiç durmadan çalışması, yani güzel bir harmanlamışlar.
İkisini de almışsınız bence.
O yüzden hani hepsini ben yaptım demek istemiyorum. Yani şu genlerimden gelen şeyler de var. <laughs>
Mutlaka var. Peki eklemek istediğiniz son bir şey, vermek istediğiniz bir mesaj daha var mı izleyenlere?
Ee, mesaj, hayat çok güzel. Ee, Tanrı'nın, Allah'ın bizim için biçtiği bir kader var. Ona inanmak lazım. Ee, ona doğru yürümek lazım. Ama o, o mesaj her zaman güllerle, müjdelerle gelmiyor.
Yani
Bazen kazayla geliyor, bazen yaralanmayla, hastanede geliyor. Hep kötü taraflarına bakıp ağlayıp işte kendimize acıyıp onu kaybedersek mesajı kaybedebiliriz.
çok doğru.
Her olayın içinde güzel, çirkin Tanrı'nın mesajı var. Allah diyor ki ben seni bir sonraki adıma atmak için böyle bir şey yapıyorum. Ama parasız kalmak, kazaya karışmak, neredeyse ölmek, üstünden tır geçmek, bisiklette kaza geçirmek hepsiyle gelebilir. Bir kazaya karıştıysanız içindeki hediyeye bakın.
Allah korusun.
Deyin ki Helen Bükülmez böyle böyle bir şey demişti ve bize ulaşın. Her zaman ben sizin için buradayım. Arkadaşlarımız bir kaza geçirirlerse, nasihata ihtiyaçları olursa Amerika'da Haklarım ve Mutlu Hayat diye bir grubumuz var. Ben sürekli konuşuyorum orada. Artık kime mesaj oluyorsam çok şükür oraya katılırlarsa devam, devamlı bir şekilde Facebook grubu Amerika'da Haklarım ve Mutlu Hayat.
WhatsApp grubu mu? Facebook grubu.
Böyle hem haklarımızı birlikte öğreniyoruz hem de mutlu hayata birlikte yürüyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.